Of Yaprak ya, çok sıkıldım. Annem de her şeye yasak koydu ya. Ne yapalım şimdi? Ben çok sıkıldım. Annem abur cubur da vermiyor. Bir şey de yapmıyor. İkide bir ders çalış, ders çalış, ders çalış. Böyle olmaz ki ya. Yaprak, babaanneme gidelim mi? Babaannem beni annem gibi sıkmıyor. Bence babaanneme gidelim. Orada dondurma da yeriz. Hadi gel. Babaanneme gidiyoruz bak. Yaşasın babaanneme. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. <laughs> Babaanneme gidiyoruz. Hadi gel Yaprak, üstümüzü giyinelim. <laughs> Yaprak gel gel. Ben kendi çantamı hazırladım. Şimdi seninkisini hazırlayalım. Senin zaten bir bunları koyalım. Bak sessiz ol. Anne bizi görmesin, tamam mı? Yoksa babaanneye gidemeyiz. Bak açalım çantamızı. Getir Yaprak, getir getir, koy kıyafetlerini. Babaanneye hızlıca ulaşmamız lazım. Yoksa anne bize çok kızar, tamam mı? Görünmememiz lazım bir de anneye. Şşş, sessiz ol. Evet Yaprak, hazırız. Gel hadi gidiyoruz. Tut çantanı.
Ay.
Gel gel. Yaprak sen şimdi burada bekle. Ben bavulları aşağı indireyim, tamam mı? Bak anne aşağıda, sessiz sessiz inmemiz lazım. Hadi bakalım, ben bu valizi bırakıp geliyorum, seninkisini alacağım sonra. Yaprak orada dur, bekle. Getirdim valizini. Şş, anne bizi görmesin ama ya. Görecek birazdan. Hadi Yaprak biraz hızlı hızlı hızlı. Valizler de çok ağırmış Yaprak. Neyse ben kapıyı açıyorum.
Bebe aldım.
Ah, tamam, bebeğini de alalım. Ne?
Mı? Götürmüş. Bebe.
Yaprak annem bahçeyi suluyor. Nasıl çıkacağız şimdi ya? Yaprak gel gel. Bir yol daha var. Mutfak kapısından çıkabiliriz. Hadi gel, bebeğini de tut. Hadi mutfak kapısından çıkalım. Hadi Yaprak bebeğini al. Babaannemize gidiyoruz. Ya aman almazsan alma. Ben gidiyorum, geliyor musun? Hadi gel gidelim babaannemize. Yuhuu!
Yağmur'un sesi mi o?
Eyvah!
Yağmur!
Yaprak kapı kilitlendi, gidemiyorum.
Kızım nereye gidiyorsunuz siz? Bunlar ne?
Bavul anne ne olacak?
Kızım ne yapacaksın bavulu? Nereye gidiyorsunuz?
Yan taraftaki babaanneme gideceğim anne.
Babaannene mi gidiyorsun?
Evet.
E bavulları niye aldınız babaannene gidiyorsan?
Anne sabah gidip akşam gelmeyeceğiz.
Orada mı kalacaksınız?
Evet orada kalacağız.
Saçmalama Yağmur, niye gidiyorsunuz kalıyorsunuz orada?
Anne sen abur cubur vermiyorsun. Babaannem de abur cubur veriyor. Sen diyorsun ki şu zararlı bu zararlı, olmaz öyle.
E kızım ben size abur cubur veriyorum ama yeteri kadar veriyorum. Bir günde bir tane veriyorum.
Kızım her gün her gün dakika başı benden abur cubur istiyorsunuz. Zararlı, tabii ki de bir tane vereceğim ben size.
Hayır anne, biz babaanneme gidiyoruz. Hiç kusura bakma.
Bana bak, sen çok yaramaz oldun. Geç bakayım içeri.
Aa, of tamam anne.
Geç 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 geç.
Aa.
Yaramaza bak. Geç yaprak içeri.
Of anne ya.
Geç bakayım.
Babaanneme gidemedik işte.
Bir de bavulları hazırlamışlar ya. Yakalamayacağım sanki ben sizi. Geçin içeri.
Of tamam anne ya.
Yaprak geç içeri.
İçeri gidiyoruz. Of.
O bavullarını da doğru dürüst aç içini. Tekrar dolabına yerleştir hepsini tek tek. Hadi bakayım.
Tamam anne.
Koş.